Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından kırsal kalkınmanın sağlanması hedefiyle Keles'in Menteşe Mahallesi'nde yaptırılan sulama göleti hizmete açıldı. BUSKİ aracılığıyla yapılan sulama göleti kırsaldaki üreticilere can suyu olacak.
Burası 49.500 metrekare alan üzerinde kurulmuş bir göletimiz. Proje ile sulanacak alan 290 dekar alan, 29 hektar alana tekabül ediyor. %55 gibi doluluk oranına sahip. Yaklaşık 1-2 ay içerisinde de tamamen dolmuş olacak. Bu sene bağlantısı yapılarak sulamaya başlanacak. Bunlar damlama sistemi veya yağmurlama sistemine göre dizayn edilmiş projelerimiz. Göletimiz doluluk oranına tamamen sahip olduktan sonra bu bölgede yangınlarda itfaiyemize de destek olarak da kullanılabilecektir.
Bölgemizin iklimi değişecek. Köyümüz için çok iyi oldu. Bölge için yangınlarda da kullanılabilir. Bu bölgede başka gölet yok. Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Sağ olsunlar, var olsunlar.